Suların sevimli ve empatik canlıları. Yunuslar. Yunuslar deniz memelileri sınıfına ait son derece gelişmiş türlerdir. Dünya genelinde yaklaşık kırk farklı yunus türü bulunur ve bu türler okyanusların sıcak ve ılıman bölgelerinde yaşar. Hidrodinamik vücut yapıları sayesinde saatte altmış kilometreye varan hızlara ulaşabilirler. Ancak onları diğer deniz canlılarından ayıran şey yalnızca hızları ya da zekaları değil, duygusal farkındalıklarıdır. Yunuslar gelişmiş limbik sistemleri sayesinde aynı insanlar gibi empati kurabilirler. Yaralı bireylerine yardım eder, onların yavrularını korur. Hatta çoğu zaman insanlara dahi yardım ederler. Bilimsel araştırmalar bu davranışların onların duygusal zekasını ve sosyal bilincini yansıttığını göstermektedir. Ekosistem açısından ise yunuslar sulardaki besin zincirlerinin doğal düzenleyicileridir. Avladıkları küçük balık ve mürekkep balıkları sayesinde popülasyon dengesini korur, böylece deniz ekosisteminin sürdürülebilirliğine katkı sağlar. Cambridge Üniversitesi'nin iki bin on ikide yayımladığı bildiride yunuslar bilinç ve empati yeteneğine sahip canlılar arasında kabul edilmiştir. Yunuslar yalnızca suların yetenekli canlıları değil, aynı zamanda empati, zeka ve ekolojik dengeyi temsil eden olağanüstü canlılardır.